Buyurun.
İHBAR ET Kayseri sayfasından herkese merhabalar. Gündem Meydanı programının bu haftaki konuğu aile dizimi uzmanı ve astrolog Derya Çıtlık'la birlikteyiz. Derya Hanım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum İlke Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bugün Derya Hanım'la aile dizimi hakkında konuşacağız. Bizlere çok değerli bilgiler verecek. Öncelikle kendinizi birazcık tanıtabilir misiniz Derya Hanım?
Elbette ilk başta ben teşekkür etmek istiyorum size ve İHBAR Et ailesine bu programa katkı sağlamamı sağladığınız ve öncülük ettiğiniz için. Adım Derya Çıtlık. Aile dizimi uygulayıcı uzmanlığı eğitimi aldım. 5 yıl kadar bir süre önceydi ve hala aktif olarak danışmanlık vermekteyim. Aile dizimi hakkında farkındalığı arttırmak ve kişilerin yaşamında belli döngülere kanallık etmeye niyet ediyorum açıkçası.
Harika. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım.
Sevinirim tabii ki.
Evet, aile dizimi nedir diye başlamak istiyorum.
Aile dizimi Bert Hellinger tarafından, ünlü psikoterapist Bert Hellinger tarafından keşfedilmiş, uzun yıllardır aslında var olan, yalnız gündeme gelen bir diziyle daha fazla bilinirliği artmış olan bir çalışma, meditasyon çalışması.
Hı. Evet.
Kişilerin atalardan gelen kısır döngüleri, atalardan gelen o kopuklukları bir çözümleyebilmek adına seanslar gerçekleştirdiği grup ve bireysel çalışmaların yapıldığı bir terapi sürecidir aile dizilimi.
Hı. Harika. Peki aile dizimi sadece psikolojik bir yöntem midir yoksa spiritüel bir tarafı var mıdır?
Aile diziminin psikolojik yöntemi var. Zaten psikoterapi yönteminden ortaya çıkmış bir kavramdır.
Evet.
Tabii bunun spiritüel yönünün de kolektifin bir alanına, enerji alanı açıldığı için çalışmalarda spiritüel alanı da oldukça yüksektir.
Hı hı. Harika. Birazcık şu anda yaşamsal etkiler üzerinden bahsetmek istiyorum. En çok merak ettiğimiz sorular hakkında. Aile dizimi hangi sorunlara yardımcı olabiliyor? Bize ne konuda yardımcı olur?
Aile dizilimi kişinin ilişki problemleri üzerine, aile sıkıntıları, maddi sıkıntılar üzerine, sağlık sorunları üzerine farkındalığını arttıracak derecede güzel bir çalışma.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda kişi kendi yaşamının sorumluluğunu üstlenebildiğinden dolayı oldukça faydası olduğunu ifade edebilirim.
Harika. Şimdi biz erken kayıplardan, ölümlerden, düşüklerden ve kürtajlardan bahsetmek istiyorum birazcık. Çünkü bu konu gündemi çok etkileyen bir konu. Birçok travma bu konular üzerinde duruyor çünkü. Bu aile diziminde neden önemli kürtaj, travmalar?
Çok önemli bir konu. Bu soruyu sorduğun için çok teşekkür ediyorum sana. Çünkü aile diziliminde bizim zaten dizilim dediğimiz kavram ailede belli üyelerin kendisine ait olan yerlerinde oluyor olması kıymetli.
Hı hı.
Şimdi bizler tabii belli acılarımızı bastırmak ve onunla yüzleşmek istemeyiz. Çok derin yas süreci yaşayan, yakınlarını kaybetmiş insanlar var. İlave olarak çocuğunu düşürmüş, kürtaj olmuş ve bunun suçluluğunu yaşayan insanlar var.
Hı hı.
Buna bağlı olarak tabii ki bu acılarla yüzleşmek istememektedirler.
Hı
Sonuç itibariyle burada görülmek isteyen bir enerji var. Yani evet, beden, ruh bedeni terk ediyor ama ruh ölümsüzdür. Ruh ebediyen yaşar ve biz sisteme o kişiyi unuttuğumuz veya görmek istemediğimiz, acısıyla yüzleşmek istemediğimiz, kaybettiğimiz kişiyi, çocuğumuz ya da ailemizin bir bireyi olsun, onu yerli yerine aldığımızda sistemde bir rahatlama söz konusu oluyor.
Evet.
Yani ailede herkes kendi koltuğunda oturmuş oluyor. Bu da kişinin yaşamında kısır döngüleri ciddi anlamda bir çözülme sebep olabilmekte.
Evet, yani biz bu tarz şeyleri görmediğimizde ya da görmezden geldiğimizde, içimize attığımızda bu bizde büyük bir travma bırakıyor. Doğru mudur?
Elbette kolay bir süreç değil. Yas süreci, yani kişi ekonomik sıkıntılardan veya belli başlı durumlardan kaynaklı olarak bir şeyleri yapmaya mecbur hissediyor kendini ve daha sonrasında bunun acısını yaşıyor.
Evet. Tabii.
Kürtaj gibi. Tabii kişi yaşamını sürdürebilmek için bunları yapıyor. Yani devam edebilmek için bunları yapıyor ama bunu kendine anlatamıyor, ruhuna anlatamıyor. Ruhta bir acı meydana geliyor. Bu nedenle önemli.
Peki siz bunları anlatıyorsunuz ama bu aile dizimi nasıl gerçekleşiyor? Bir grup olarak dediniz galiba, tek olarak da dediniz ama nasıl oluyor?
Öncelikle danışana nasıl bir çalışma yapmak istediğini şöyle ifade edeyim. İki çeşit aile dizilimi yöntemimiz var. Birincisi grup terapisi şeklinde, yani grupla birlikte yaptığımız, bu bizim çok tercih ettiğimiz, enerjinin çok yüksek ve aktif olduğu bir çalışma. Diğeri de danışanın talebi üzerine birebir seanslarda da gerçekleştirebiliyoruz. İki şekilde yapabiliyoruz. Birebir veya grup terapisi şeklinde.
Şu şekilde diyebiliyorum, yanlış bilmiyorsam eğer. Yabancı insanlar bir araya geliyor ve birbirlerini seçiyorlar değil mi? Orada annesi babası olarak enerjilere göre.
Şimdi alanı açtığımızda kişi hangi konu üzerine gelmişse o konuyla alakalı atalarıyla bir bağlantı kurmak istiyoruz.
Evet.
Zaten o alana gelmiş temsilciliklerde ortak enerji payı zaten var. Yani şununla karşılaşıyoruz. Aa, benim annem de bak böyleydi. Sen gerçekten anneme benziyorsun. Bak o alanda çalışırken yaptığın hareketler aynı annemin hareketi. Çünkü kişi atalarında veya kendi yaşamında o ruhsal hali bir deneyimlemiş.
Evet.
Yani ben sanki figüranımı seçiyorum. Yani birebir figüranımı, rolüne iyi çalışmış bir figüranımı alana seçiyor gibi oluyorum. Kolektifin ortak enerjisi bu da.
Tabii bunlar da bir tesadüf değil.
Hiçbir şeyin tesadüf olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Kesinlikle. Şimdi birazcık Derya Hanım ilişkiler ve bağlar üzerinde konuşmak istiyorum. Neden bazı insanlar sürekli benzer ilişki sorunları yaşıyorlar? Yani hayatımıza bir insan giriyor, o insan çıktıktan sonra tekrar ona benzer bir insan daha hayatımıza giriyor.
Şimdi biz yaşamımızda hep sevmek ve sevilmek isteriz. Daha çok sevilmeye ihtiyacımız var.
Evet.
Eğer köklerimizden ya da ailemizden, anne ve babamızdan yeterince sevgiyi alamayıp orada bir takılı kaldıysak, annede babada takılı kaldıysak, biz ilişkimizde bu defa anne ve babadaki sevgiyi arayışa giriyoruz. Her iki tarafta bu arayışa girdiğinde bir insan için, bir partner için anne baba sorumluluğu almak çok ağır büyüktür ve alamaz.
Evet.
Alamayacağından dolayı da o ilişkide problemler çıkar. Yani biz anne ve babamıza olan sevgimizi aldığımızda bu benim için yeterli, bundan sonrasını kendim halledebilirim. Sen annemsin, sen babamsın, sen partnerimsin dediğimizde işler biraz daha kolay yürüyebiliyor.
Evet. Boşanmalar üzerinde nasıl bir etkisi vardır?
Boşanma da biraz önce ifade ettiğim gibi aslına bakarsanız kök aileden kopamama, bireyselleşememe, kendi yaşamının sorumluluğunu alamama. Çoğu kişiden duyarız. İşte annem yüzünden böyle oldu, babam yüzünden böyle oldu, annem okutmadı, babam göndermedi vesaire, işte annem evlendirdi, babam evlendirdi.
Hı hı.
Bunun bir sürü örneği açıklanabilir.
Evet.
Ancak bu örnekleri göz önünde bulundurduğumuz zaman aile dizimi de, psikolojide kişiden bunu ister. Artık büyüdün. Artık büyüdüğünün farkına var ve olan oldu. Annem baban seni sevebildiği kadar sevdi. Onların da farklı meseleleri vardı.
Kabullenmek gerekiyor yani.
Tek olayı sen değildin annenin babanın. Evet, anne baba bizim bir de çok önemsesek de ilk sevgi bağımızı onlarla kursak da bizim için çok kıymetli olsa da bir yaşama geliş istasyonumuz aslında.
Tabii ki. Tabii ki.
Hayatta kalmayı onlardan öğreniyoruz. İşte cız, soba elini yakar, işte oradan geçme, oraya koşma çocuğum falan diye belli kısıtlamalarla yetiştirildiğimiz için bu kısıtlamalar çocuk duygumuzda bize ağır geliyor. Ve biz o çocuk duygusundan çıkıp yetişkin gözüyle bakabildiğimizde bu sefer de diyoruz ki ya aslında o kadar da bu farkındalığa gelmiş, aslında o kadar da büyük bir problem değilmiş.
Evet.
Babam benim başımı bir kere bile okşamadı. 3 yaşındaydın o duyguyu aldın. Artık o duygudan özgürleşme zamanı gelmedi mi?
Evet. Aslında karakterimiz bile bir dönemde ailemize, ebeveynlerimize göre bir yön çiziyor.
Evet. Tabii yaşam sizden kendi sorumluluğunuzu almanızı bekliyor.
Sonradan Hı hı.
Köklerimiz iyi ki var. Onların varlığını onurlandırdığımızda bu kadar verebildin. Evet, bu kadar verebildin. Verebildiklerin için sana teşekkür ederim. Sen verirsin, ben alırım. Şimdi bazı danışanlardan şöyle şeyler duyarız. Biraz konuyu açıyorum ama <laughs> ben işte anneme ben baktım.
Tabii ki.
İşte babama ben araba aldım. Ev aldım. Şimdi burada annenin babanın ruhu, ruhsal, bilinçsel boyutta sana teşekkür ediyor olsa bile ruhsal boyutta acı çekiyor.
Hı hı.
Çünkü bizim aile dizimi kavramımızda küçük alır, büyük verir.
Evet. Bu bazen tam tersine dönüyor.
Tabii ki ailemize bu yardım etmeyeceğiz, yardımcı olmayacağız anlamına gelmiyor ama sistem burada onun ebeveyni sorumluluğunu almanızı kesinlikle reddediyor. Öyle olduğunda kısır döngü başlıyor maalesef.
Ama şöyle bir durum da var. Biz çoğu zaman annemize, babamıza, ailemizden insanlara maddi manevi destek çıkmak istiyoruz ve bu bizi mutlu ediyor.
Evet.
Hani vermemiz de gerekiyor bence.
Şimdi bu tabii ki sizin fikriniz. Verirken nasıl bir duygu içerisinde verdiğinizde benim olayım, baktığım olay.
Anladım.
Şimdi ben anneme ben bakıyorum diye burada bir Bir ebeveynlik rolünü üstlenirseniz kendi yolunuzda gidemezsiniz ruhsal anlamda.
Hı hı.
Sistem size der işte annem bana böyle yaptı ama ben öyle anne olmayacağım.
Tabii ki. Hı hı.
Babam bana böyle yaptı ama ben öyle baba olmayacağım. Bu defa sistem seninle konuşuyor. Diyor ki madem sen daha iyisini yapabiliyorsun, hadi o zaman geç onun yerine daha iyisini yap diyerek sana o ebeveynin kaderini yaşatabiliyor.
Doğru.
Senin de bir yolun var.
Doğru.
Kişi kendi yolunda gitmezse sistem onu kendi yoluna gitmeye zorlayacak bir yerde.
Tabii ki itiyor.
Evet.
Ebeveyn demişken biraz da sağlık ve ruhsal konulara gelelim isterseniz.
Elbette.
Fiziksel hastalıkların aile dizimiyle ilişkisi var mıdır?
Elbette vardır. Kişi kendini reddettikçe, köklerini reddettikçe, görülmek isteyen o enerjiyi reddettikçe bu kişiye ağır gelmeye başlar.
Hı hı.
Ruhsal olarak bunu çok fazla bastırırsa bunun tabii fiziksel olarak bir komplike durumu da açığa çıkar. Şöyle örneklendirebilirim. İşte boyun ağrısı, sırt ağrısı, o sana ait olmayan sorumluluklar. Spiritüel alanda senin ebeveynlerine sadakatini, ebeveyninin yolunu takip ettiğini ya da ona ebeveynlik yaptığını gösteren bir takım ruhsal durumların fiziksel olarak açığa çıkmasıdır.
Evet. Hı hı.
Yani boynu ağrıyan, beli ağrıyan insanlar kendi sorumluluğunda olmayan şeylerin sırf onaylanmak adına, sırf takdiri görmek adına, o çocukluğunda onaylanmamış çocuk var ya küçüklüğünde, orada takılı kaldığı için sırf onaylanmak adına tanrıcılık, annecilik, babacılık oynadığından dolayı fiziksel durumlarda çok fazla meydana gelmekte.
Peki bir anda böyle bir yerimiz ağrıdığında mesela biz buna mı yormalıyız? Yoksa daha çok bir olay yaşarız akşamına boynumuz, karnımız ağrır atıyorum. Bununla mı bağlantılıdır?
Şimdi aile dizimi biraz köklerle bağlantı, yani kolektif bir çalışma ama bireyselde kişi, yani biz bu alanda ben yaklaşık 6-7 yıldır önce kendime çalışmak üzere çalışmaya başladım ve şunu gördüm.
Hı hı.
İçeride ne varsa dışarıda da o var. Aşağıda ne varsa yukarıda o var.
Tabii.
Günlük yaşadığımız rutinler bizim fiziksel olarak ağır gelen bir şeylerin o ağrılar göstergesi.
Hı hı.
Ancak aile dizimi olarak baktığımızda biz daha çok şeyle ilgileniyoruz. Çok tekrar eden. Ya aynı çarkın içinde dönüyorum. Yani benim belim 20 yıldır ağrıyor.
Hı, anladım.
Fizik tedavi gördüm, işte şunu gördüm, bunu gördüm, psikiyatri ilacı kullandım vesaire falan.
Geçmedi.
Bu kısmına da kesinlikle karşı değiliz. Çünkü artık fiziksel boyutta kişide bir rahatsızlık meydana geldiyse bunun da tıpla kesinlikle çözüme ulaştırmak için bir başvurusunun olması kıymetli.
Tabii ki.
Yani birbirinden ayırmıyoruz kesinlikle.
Peki çocuklarda görülen davranış sorunları var biliyorsunuz. Bunu daha çok psikolojiye mi bağlayabiliriz yoksa aile dizimine mi? Yok, yani hani annelerinin, babalarının yüklerini çocuklar omuzlarına aldığı için mi sıkıntı yaşıyorlar? Yoksa anne babanın ev içindeki davranışlarıyla mı alakalı?
O seans sırasında alanda belli oluyor. Ve bu söylediklerinizin hepsi olabilir.
Hı hı.
İlave olarak da köklerde kendini ifade edememiş, derdini anlatamamış, başına gelenleri söyleyememiş, eleştirilmiş, yargılanmış ya da görülmemiş olan bir ruh varsa o da bir şekilde kendini göstermek için, çocuk da ruhsal olarak onu açığa çıkarmak için onunla bir anlaşma yapıyor.
Evet.
Ben senin hakkını savunacağım. Ben senin söyleyemediklerini söyleyeceğim. Görünür olacağım.
Hı hı.
Yani o görülmek istiyor. Bu şekilde ifade edebiliriz aslında.
Doğru. Peki erken menopoz, kısırlık gibi konular aile diziminde nasıl ele alınıyor?
Kadınlığı reddetmek, dişiliği reddetmek ve şimdi ataerkil bir toplumda yaşıyoruz Türkiye olarak ve bizim gerçekten atalarımız kadınlık babında çok ciddi zorluklarla karşılaştılar.
Nasıl reddediliyor? Evet.
Dişiliklerini ön plana çıkarmak konusunda, kadınlıklarını ön plana çıkarmak konusunda hep birileri tarafından kabul görme, onaylanma derdine düştü kadınlarımız.
Kesinlikle. Hı hı.
Hala da tabii belli şiddet olayları meydana gelmekte. Bu çok üzücü.
Evet.
Buradan da kadına şiddete hayır demeyi kesinlikle isterim.
Evet, hayır diyoruz.
İnanılmaz, çünkü sadece fiziksel şiddet değil, psikolojik şiddet de çok ciddi anlamda yüksek.
Psikolojik şiddet.
Şimdi kadınlığı biz nasıl reddederiz? Biz önceden sadece evleniyordu mesela ataerkil toplumda, çocuk doğuruyordu.
Hı hı.
Kadına atfedilen bir görev vardı. O görevi yapıyorsa kadındı.
Evet.
Şimdi biz hem iş hayatının içerisindeyiz, hem aile hayatının içerisindeyiz.
Kadınlar.
Akşam koştur koştur eve gidip salata yapan, yemek yapan kadınlarımız var.
Tabii ki.
Tabii biraz eril enerji o iş hayatında sert ve ayakta kalabilmek için yükselmek durumunda kalıyor.
Hı hı.
Aile dizimi boyutundan baktığımızda da atalarımızda, köklerimizde kadınlığını ifade edilmemiş, kadınlığını ifade edememiş, kadınlığı tacize uğramış, tehdite uğramış veya kadınlığı reddetmek durumunda kalmış, eşini kaybetmiş, bir anneanne, babaanne eşini kaybettiği için çocuklarına hem annelik hem babalık yapma görevini üstlenmiş bir babaannenin, anneannenin görülüp onurlandırılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Kadın enerjisinin anne atalarından kesinlikle çalışılması gerektiğini ifade etmek istedim.
Aslında ne kadar kötü bir durum. Yani psikolojik bir şeyler yaşıyorlar ve bu fiziksel olarak onlara yansıyor.
Yani şöyle söyleyen kişiler var aile dizimiyle alakalı. Tabii ki insanların düşüncelerine sonsuz saygım var. Bana saygı duydukları müddetçe veya çalıştığım, enerjimi tükettiğim, hizmet verdiğim alana saygı duydukları müddetçe benim de o insanlara saygım var.
Hı hı. Evet.
Şimdi siz nasıl oluyor da inanamamak gibi bir şey yok. Kişi, biz hayatta kalmayı atalarımızdan öğreniyoruz. Cız sobaya dokunma.
Tabii ki. İçgüdüsel olarak çoğu da.
O içgüdüsel olarak öğrendiğimiz cinsel dürtülerimiz var. İşte birçok sebep var. Şimdi diyorlar ki ya nasıl atalarımın ruhsal dedesi erik yemiş torunun dişi kamaşmış diye bir atasözümüz var.
Hı hı.
Yani ben şimdi saç rengimi alıyorum, göz rengimi alıyorum atalardan. Onların yaşam hikayelerinde bilinç dışında kaydım var benim.
Kesinlikle.
Yani o bilinç dışı amigdala dediğimiz o duygusal zihnimiz o kadar kayıt dolu ki. Bizim derdimiz bize hizmet edenlere öpüp başımıza koymak, hizmet etmeyenleri de özgürleştirmek ve anlayış geliştirmek, saygı duymak.
Hı hı.
Evet, bu anlayışı tabii ki de yok.
Burada kötü bir şey var mı? <laughs> Yani burada kötü bir şey yok diye düşünüyorum.
Bu anlayışı aslında benimsersek herkes çok çok daha psikolojik, ruhsal açıdan daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Ümit ediyoruz, hazır olana sistem zaten olması gerektiği yere götürüyor.
Evet. Kesinlikle. Şimdi en çok eğlenceli kısma gelelim. Bence danışanlarınız ve izleyicilerimiz en çok bunları merak ediyor. Aile dizimi seansı ne kadar sürüyor?
Bireysel seansla grup seansı arasında zaman dilimi, çünkü grup seansının bir ön hazırlığı var. Onda tarihi biz belirleyip danışana o tarihte randevu verip gelmesini sağlıyoruz.
Evet.
Çünkü temsilciler katılıyor.
Hı hı.
Uygun bir zaman diliminde planlı programlı hareket etmemiz gerekiyor. Seans içeriği konu bazen daha fazla derinleşebiliyor veya bir saatte bitebiliyor.
Hı hı.
1-2 saat arasında bir süreç grup seanslarında söz konusu değişebilmekte.
Değişiyor yani.
Ortalama olarak ifade edecek olursam bireysel seanslarda da 45 dakika ila 1,5 saat arasında bir çözülüm yaşıyor danışan.
Evet. Peki tek seansta yeterli oluyor mu tek bir konu için?
Şimdi bazı konular vardır. Aslında şöyle ifade etsem daha doğru olacak İlke Hanım. Danışan geldiğinde birçok travmatize durumla gelebiliyor.
Hı hı.
Şimdi ama ilk seansı alan kişilerde çok hızlı dönüşümler gözlemlediğimi ifade edebilirim. Ancak kökler katman katman. Yani konular katman katman.
Tabii ki.
Bugün bir konuya çalıştım. Belli bir zamandan sonra başka bir konuya da çalışılabilir. Bugün paraya çalıştım. Yarın ilişki sorununa çalışabilirim.
Hı hı.
Anneme öfkemi bir türlü atamıyorum veya anneme aşırı bağlılığımdan bir türlü özgürleşemiyorum diye bu da zaman dilimi alabilir.
Evet.
Yeniden doğum, travmatik doğumlar için bunun bir şifa çalışması birçok şey olabilir ama tek seansta güzel sonuçlar alan danışanlarım olduğunu ifade etmek isterim açıkçası.
Evet, bu aile dizimini aslında ben de deneyimlemiştim. Biraz bahsetmek istiyorum sizlere.
Sevinirim.
Aslında ilk ben duyduğumda ve bana anlattıklarında benim hiçbir şekilde ümidim yoktu.
Nasıl?
Hani öylesine bir deneyim demiştim. Ama sonrasında seans içindeki o duygusal durumlarım, davranışlarım ve seans sonrasında hemen etki etmesi beni çok etkilemişti. Ve hayatımın büyük bir kısmını değiştirdi diyebilirim. Tek seansta bile yani.
Ya buna çok sevindim. Demek ki hazırmışsın.
Evet.
Çünkü sistem hazır olana çalışır.
Kesinlikle. Evet.
Ben buna hazırım. Ben yaşamın sorumluluğunu almaya hazırım. Ben görmeye hazırım. Atalarımı görmeye hazırım. Onların acılarıyla yüzleşmeye hazırım. Onları anlamaya hazırım.
Evet, zamanı gelmesi gerekiyor bir bakımdan.
Evet, evet. Yani ilahi sistem gerçekten doğru zamanda, doğru yerde ve doğru kişilere çok doğru bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Ne güzel, sevindim bu deneyimin sana pozitif etki getirmiş olmasına.
Kesinlikle. Teşekkürler. Kesinlikle öyle oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sizin gibi uygulayıcılar olduğu sürece çok çok daha iyi olacağız inşallah ülke olarak.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Peki bize çok sorulan sorulardan aile dizimi tehlikeli midir diye bir soru.
<laughs> Ümit ediyorum. Var tehlikesi. Şöyle, şimdi kişinin çok derindeki bir acısına temas ediyorsunuz.
Evet.
Yani tamam, para problemi için geliyor ama orada alanda öyle şeyler çıkıyor ki kişi çok duygusal bir an yaşıyor ve bunu gerçekten taşıyabilecek mi?
Tabii.
Bu yüzden uzman kişiler tarafından bu işi bilen, bu işi yapabilen ve yanında yine psikiyatrist, psikolog bulundurabilen. Çünkü kişi tetiklenme yaşayabilir, bir kriz yaşayabilir, bir yasına temas ettiniz, bir çocuk, bir beynin ölümüne temas ettiniz.
Hı hı.
Ne kadar derin acılar bunlar. O onu zaten bastırmaya çalışıyor.
Evet ki zaten bilinçsiz bir birey bunu yani bilen bir kişi kadar iyi yapamaz diye düşünüyorum.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Evet.
Yani kişi ben birilerine kendimi açamıyorum diyorsa kendisi eğitimini alabilir.
Evet.
Kendine bireysel terapi seansları gerçekleştirebilir. Kaldırabileceği şekilde. Tabii başka bir gözle de bunun yapılıyor olması kıymetli ama en azından bu alışma sürecinde, kişinin kendine çalışmaya alışması sürecinde olabilir.
Hı hı. Kesinlikle.
Onun dışında tehlikeli. Yani maddi çıkarlar, ün, şan, şöhret vesaire gibi durumlar için bir insanın çözümleyemeyeceğiniz bir meselesine temas etmek doğru bulmuyorum açıkçası.
Hı hı. Doğru, haklısınız. Biraz da uygulama ve deneyimden bahsetmek istiyorum. Ben biraz önce de birazcık değindim ama seanstaki bir birey duygusal ve psikolojik olarak neler yaşıyor?
Eğer gerçekten hazırsa, zaten seans sırasında belli bir manipülatif davranışlar kendini belli ediyor. Yani manipülasyonu uygulayıcı kişi algılayabiliyor.
Hı hı.
Onun dışındaki her şey çok gerçek.
Evet.
Kişinin yaşadığı öfke, kişinin yaşadığı, danışanın yaşadığı mutluluk, danışanın yaşadığı hüzün, acı hepsi çok gerçek. Zaten o atalarla o sevgi bağımızı kuvvetlendirdiğimiz o an istesek de yapmacık bir şeyler yapamıyoruz.
Kesinlikle. Çocukluğumuza dönüyoruz yani bir nevi.
Bilinmez, belki de atalarımızdan birinin çocukluğuna dönüyoruz. Dediğim gibi alan orada bize bir şeyleri açıyor zaten.
Evet. Kesinlikle. Evet Derya Hanım, son soruma geçeyim isterseniz sizi fazla yormayalım.
Aa, bu kadar mı? <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Aile dizimine ilk defa gelecek birisi nasıl hazırlanmalıdır?
Bir kere bu soru için ben çok teşekkür ediyorum. Bu gerçekten bir hazırlık gerektiriyor.
Hı hı.
Nasıl bir hazırlık gerektiriyor? Ben her şeye rağmen yaşamımda bana hizmet etmeyen konuları dönüştürmeyi seçiyorum.
Hı hı.
Gerçek anlamda, içsel anlamda buna hazır hissetmeli. Hissetmesini isterim. Çünkü çözülüm çok ciddi anlamda bir aydınlık yaşıyor.
Evet.
Ona böyle yine yüzünü çevirip bakmak pek bir anlam ifade edemeyebiliyor.
Hı hı.
Cesur olmalı.
Çünkü neye cesur olmalı?
Hazır olmalı yani.
Ya biraz önce de söylemiştim ya konuşurken, sohbet ederken. Annemin suçu, babamın, başkalarını suçlamayı bırakıp kendine de suçlamadan, yargılamadan her şeyin bir anlamı olduğunu, her şeyin bir sebebi olduğunu ve bunları görüp kendi yaşamının sorumluluğunu alma cesaretini gösterebilecek kişiler için muazzam bir alan.
Hı hı. Neler söylersiniz buradan aile dizimine gelmek isteyenlere?
Hazır olduklarında kendi yaşamlarını dönüştürebilirler. En belirgin söyleyebileceğim şey, içeride ne varsa dışarıda o vardır. Biz köklerimizdeki atalarımız görülmeyi bekliyor.
Evet.
Var olduklarını, evet ya beni gördü. Yani şöyle bir örnek verebilirim çok kısa. Babası, dedesi bir miras bırakmış, küçücük bir tarla. Ama diyor, Allah'ın dağın başında ben ne yapacağım onu falan diyor böyle.
Hı hı.
O ata o kadar yapabilmiş. Sistem sana onu anlayabilmen için o dağın başında küçük arazi gibi bir arazi bile yaptırtmıyor. Senin yüzünü sürekli ona çeviriyor.
Ki belki de evet, atası verirken o arsayı çok çok zorlanarak verdi belki de, bunu da bilemiyorlar.
Evet. Tabii neler neler feda etti kim bilir. Yani bu yüzden ben danışanlarıma şunu söylemek isterim ve herkese şunu söylemek isterim.
Tabii ki de.
Kişi kendi yaşamını dönüştürme gayretine girdiğinde mevcut olanı, geçmişte olanı görüp onurlandırdığında ve saygı duyduğunda yaşamına bambaşka kapılar açılabilmekte.
Hı hı. Kesinlikle size katılıyorum. Evet Derya Hanım, çok teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için. Seyircilerimizi bizleri bilgilendirdiniz. Çok sağ olun geldiğiniz için de.
Ben çok teşekkür ediyorum Melike Hanım. Çok mutlu oldum. Ümit ederim ki tekrar görüşmek isterim.
Tabii ki inşallah.
Görüşürüz. <laughs> Çok teşekkürler.
Evet, Gündem Meydanı programının bu haftaki konuğu Derya Çıtlık'la programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.